Astım tedavisi 3 ana başlık altında toplanır. Bunlardan birincisi çevresel etmenlerin kontrolüdür. Ne gibi? Çocukların nevresimi haftada bir 60 derece kadar kaynar suda mutlaka yıkanmalıdır. Yün yatak, yün yorgan, yün yastık kullanılmamalıdır. Çocuğun odasında mümkünse halı kilim bulunmamalıdır. Özellikle de yün halı ya da shaggy halı dediğimiz tüylü halılar çocuğun odası başta olmak üzere evin aslında hiçbir kısmında kullanılmasa çok iyi olur. Havalar mutlaka odaları çocuğun ev havalandırılmalıdır. Pencereler açılarak havalandırılmalıdır. Ancak evde temizlik yapılacağı sırasında çocuk o odada bulunmamalıdır. Elektrik süpürgesi açıldığında toz kalkacağı için çocuğun evde olmadığı saatlerde ya da mümkünse onun olmadığı odada temizlik yapılmalıdır. Ancak polen mevsiminde sabahları özellikle polenler ortama çıkar. Bu nedenle sabah saatlerinde camlar kapalı tutulur. Polenlerin yatıştığı akşam saatlerinde camlar tekrar açılır. Aynı şekilde arabanın içinde seyahat ederken de dışarıda polenlerin uçuştuğunu görebiliyoruz. Bu saatlerde arabanın camlarını kapalı tutmak ya da araba klimasını özellikle araç içi konumuna getirmek faydalı olacaktır. Keskin kokulardan, parfümlerden çocuklarımızın yanında uzak durmalıyız. Annelere bu konuda uyarmak istiyorum annelerimize. Çocuklarımızın yanında, astımlı çocukların yanında parfüm sıkmamak gerekmektedir. Ve en önemlisi tabii ki bir numarayı sigara alıyor. Sigara kesinlikle içilmemesi gerekir. Mümkünse tamamen bırakılmalı ama çocuğu bırakamıyorsak da çocuğun yanında hiçbir şekilde sigara içilmemelidir. Çünkü balkonda bile sigara içseniz sigaradaki nikotin üzerimize, kıyafetlerimize yapışmaktadır ve daha sonrasında çocuğumuzu kucağımıza aldığımızda çocuk o nikotini soluyacaktır. Dolayısıyla ki buna biz pasif içicilik diyoruz. Sigarayı balkonda ya da dışarıda içmek yeterli değildir. Eğer mutlaka içmemiz gerekiyorsa, bırakamıyorsak çocuğumuzu kucağımıza almadan önce üstümüzdeki kıyafetleri çıkarmalıyız. Hatta mümkünse duş almalıyız. Ondan sonra çocuğumuzu kucağımıza almalıyız. Çocuğa eşlik eden komorbid dediğimiz, yani beraberinde görülen hastalıkların da mutlaka tedavi edilmesi gerekir. Bunlardan birincisi kilo fazlalığı ve obezitedir. Çünkü ikincisi de gastroözofageal reflüdür ama kilo fazlalığı ve obezite kendisi de gastroözofageal reflüye neden olmaktadır ve reflü ile birlikte çocuğun mideden ağzına sıvı gelmesiyle, mide sıvısının ağzına gelmesiyle birlikte öksürük atakları tetiklenecektir. O yüzden astımlı çocuklarda eşlik eden diğer hastalıkları da gözden geçirmek, mutlaka onları da tedavi etmek ve kontrol altına almak gerekir. İkincisi astım atak tedavisidir. Üçüncüsü de astımın koruyucu tedavisi, yani kronik tedavidir. Atak demek çocuğun hışıltılı bir nefes aldığı, öksürüğünün arka arkaya ve krizler halinde öksürüğünün bulunduğu, arkaya doğru yatıp nefes alamadığı, bilakis oturmak istediği, Tam bir cümle kuramadığı, tek tek kelimelerle konuştuğu ve hızlı hızlı nefes alıp vermenin eşlik ettiği bir durumdur. Anneler zaten astımlı çocuğu olan aileler bu atağı gitgide tanıyorlar ve bu şekilde bize çocuklarını getirmekteler. Atak tedavisi mutlaka doktor eşliğinde yapılır. Bizler nasıl bir tedavi uygulanacağını ailelerimize anlatmaktayız. Tabii ki ilk evde karşılaştığımızda da evde astım atağı tedavisi birinci basamak. Ancak çocuk ağırlaştıkça mutlaka bizlere başvurup bizim daha ileri tedaviyi uygulamamız gerekebilmektedir. Bir diğeri de koruyucu tedavi. Yani yılda 3 ya da daha fazla atak geçiren çocuklarda ya da 2-3 ay süreyle her gece öksürükle çocuk uyanıyor. Her gün çocuk gerek gün içerisinde gerekse de geceleri ve özellikle sabaha karşı artan öksürük olduğunda bu çocukların atak geçirmesi beklenmez. Mutlaka kronik dediğimiz koruyucu bir astım tedavisi verilir. Ve bu tedaviye biz Eylül başında başlıyoruz. Grip sezonunun açılmasıyla birlikte ve Mayıs sonu, Haziran başı okulların kapandığı döneme kadar tedaviye devam ediyoruz. Yaz aylarında viral enfeksiyonlar çok daha az görülür. Bu nedenle yaz aylarında tedaviye ara veriyoruz. Ama tedaviyi mutlaka hekiminiz vermeli ve planlamalıdır. Burada hekimin verdiği tedaviye uyum çok önemlidir. Diyelim ki çocuğumuz tedaviye yanıtı tam olarak olmuyor ve iyileşmedi. Burada ilk önce tanıyı gözden geçiriyoruz. Yani çocuk gerçekten astım mı? Eğer astım tanısında kesinsek eşlik eden hastalıkları var mı? Kilo fazlalığı, obezite, komorbidite gibi. Bunları da tedavi ettik ama çocuk hala öksürmeye devam ediyor. Hala iyileşmediyse mutlaka astım tedavisinin nasıl kullanıldığını gözden geçiriyoruz. Ailemizin bu ilacı nasıl kullandığını bize anlatmasını istiyoruz ki bazen yanlış uygulamalar olabilmekte. Örneğin ilacın kapağının açılması unutuluyor olabilir ya da verilen maskelerin yıkanmasında, kullanılmasında bazı sorunlar olabilir. Burada ailenin tedavi uyumunu gözden geçiriyoruz. Çocuğun tedaviye uyumunu gözden geçiriyoruz. Tedavi doğru uygulanıyor mu? Doğru uygulanmasına rağmen hala yanıt yetersiz ise o zaman doz arttırımına ya da ikinci bir ek ilaç uygulanmasına geçilir. Ama asla direkt tedavi değiştirmiyoruz. Öncelikle acaba bir aksaklık var mı? Çünkü genellikle çocuklar tedaviye yanıt vermektedirler. Eğer ağır astımla karşı karşıya değilsek ki bu çok daha nadir görülür, tedaviye yanıt alırız. Gerek astım atak tedavisinde gerekse de kronik dediğimiz yani koruyucu tedavide yaş grubuna göre belirlemekteyiz hangi tedavi yönteminin kullanılacağını. 4 yaşından küçük çocuklarda özellikle nebulizatörleri tercih ediyoruz. Aslında nebulizatörler her yaş grubunda kullanılabilir ama 4 yaşından küçük çocuklar bunu rahatlıkla kullanamayacakları için onlar da özellikle nebulizatörü tercih ediyoruz. 4 yaşından büyük çocuklarda çocuğun da kooperasyonuna bağlı olarak aerochamber dediğimiz bu Aracı tüpleri kullanıyoruz. Bunların kullanımında annelerimizin, ailelerimizin en çok dikkat edeceği şey temizliğidir. Yapılan hatalardan birisi, temizliği çok seviyoruz tabii ki, çok güzel, ancak bunları her gün ya da her kullanımda yıkamak. Her kullanımda yıkadığımızda, ilacı sıktığımızda ilaç ilk olarak tüpün duvarına yani cidarına yapışmaktadır ve biz her yıkadığımızda sıkılan ilk ilaç yine duvara yapışacağı için çocuğun akciğerlerine geçmemektedir. O yüzden bu ölçülü tüplerin her kullanımda maskesini yıkayabilirsiniz. Ancak tüplerini 3-4 haftada bir yıkamak daha uygun olacaktır. Yine ılık kaynar olan bir suda deterjan kullanmadan, sirke ya da başka bir koruyucu madde kullanmadan sadece kaynar suda güzelce yıkıyoruz. Daha sonrasında da bu parçaları ayırarak kendiliğinden kurumaya bırakıyoruz. Biz kurulamıyoruz. Kuruladığımız takdirde yine içinde hav bırakacaktır. Kendisinin kuruması en uygun olan olacaktır. Peki bunu nasıl kullanalım? Maske ile bu tüpü birbirine yerleştirdik, taktık temizledikten sonra. Şöyle kilitlendi. İlacımızın da kapağını çıkarmak çok önemli. Bazen unutulduğu oluyor. Bu kapağı çıkardıktan sonra bir kere sıktığımızda şu şekilde püskürdüğünü mutlaka duyacağız. Bu sesi duymamız gerekiyor. İlacı arkasına taktık. Hatta şu şekilde takalım. Maskeyi çocuğumuzun yüzüne tam olarak oturtuyoruz. Ölçülü tüpü kilitli bir şekilde oturttuk ve tüpü arkasına taktık. Şu şekilde bir kere basıyoruz güçlü bir şekilde. İlacın içeri püskürdüğünü görüyoruz. Çocuğumuz bunu 10 saniye süreyle nefes alıp verecek. Tam 10 saniye. Ancak 10 saniye sonrasında maskeyi ayırdığımızda mutlaka ağzını suyla çalkalamasını, eğer yaş grubu küçükse çalkalayamayacağı için bir sıvı, su ya da meyve suyu içirmeyi tercih ediyoruz. Ki ilacın bu şekilde kullanılan ilaçlar özellikle kortikosteroidler oluyor. Bu ilaçların en önemli yan etkisi ağız içerisinde pamukçuk dediğimiz mantara neden olabilir ya da ses kısıklığına neden olabiliyor. Ama bu şekilde su içirirsek ya da çalkalatırsak bu yan etkilerle karşılaşmıyoruz. Astımın üçüncü bir tedavisi olarak anlattığımızda kronik tedavi, yani koruyucu tedavidir. Yılda 3 ya da daha fazla astım atağı geçiren ya da bir kez geçirse bile ölümcül düzeyde yoğun bakım ihtiyacı gösterecek kadar ağır atak geçiren çocuklarda yine hekimin kararıyla birlikte kronik dediğimiz koruyucu tedavi uygulanabilmekte. Bu tedavide atak tedavisinde olduğu gibi yine aerochamber'ları tercih edebiliyoruz ya da küçük çocuklarda nebulizatörle bu tedaviye devam edebiliyoruz. Tedaviye uyum çok önemli. Ailenin bunu nasıl uygulayacağını bilmesi, doğru kullanım yöntemi çok önemlidir ve çocuğumuza anlatmak çok önemli. Yani sadece aileye değil, çocuğa da hastalığının ne olduğunu, tanısının ne olduğunu ve bu tedaviyi kullanmasının onun için önemini söylemekte fayda var. Çocuğa koruyucu tedaviyle birlikte artık hiç öksürmeyeceğini, yani diğer çocuklarla birlikte sağlıklı bir şekilde hayatına devam edebileceğini anlatmak çok önemli ki bizim hedefimiz bu. Koşarken egzersiz sırasında öksüren ve atak geçiren çocuklarımız var. Burada bizim başarımız çocuğa koşma demek ya da eforunu Egzersizini bırak demek değil. Biz tedavi vereceğiz. Çocuğumuz bunu çok güzel bir şekilde uygulayacak ve bu tedaviyle günlük yaşantısına diğer çocuklarda olduğu gibi devam edecek. İşte bizim başarımız burada yatmakta. Koruyucu tedavilerde ilk tedaviden sonra birinci haftada tedaviye yeni başladık. Bu gerek atak tedavisi gerekse koruyucu tedavi. İlk kez aileyle karşılaştık ve tedavi başlandıysa birinci haftada hastalarımızı geri çağırıyoruz. Çünkü tedavi uyumda bir sorun olabilir, ilacı kullanmakta bir sıkıntı yaşıyor olabiliriz. Bazen Aerochamber'a uyum sağlanmaz, o zaman farklı bir yönteme geçeriz. O yüzden birinci haftada hastalarımızı tekrar görmek istiyoruz. Daha sonrasında birinci ayında. Neden? Bir ay sonra tedaviye yanıt nasıl? Yeterli yanıtı alabildik mi? Bunu görmek için hastalarımızı bir ay sonra çağırıyoruz. Daha sonra da her şey yolunda gidiyorsa, herhangi bir atak olmadığı takdirde 3 ayda bir görmemiz yeterlidir.